Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız ve herkese bol şanslar dileriz.
Şehir Ankara, 4, tarih 19 Temmuz Toplam kazanma sayısı en çok olan at 5 numaralı at.
Koşu numarası 2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 5 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 6 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 7 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 5 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 1 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 4 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 5 numaralı at ve 4 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 8 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara, 5, tarih 19 Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 5 numaralı at ve 8 numaralı at.
Koşu numarası 2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 1 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara, 6, tarih 19 Temmuz Toplam kazanma sayısı en çok olan at 4 numaralı at.
Koşu numarası 2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 3 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 1 numaralı at. Benzer mesafeli koşuda en çok kazanan at 7 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 4 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 3 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 6 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 1 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 7 numaralı at ve 4 numaralı at ve en son olarak da 1 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara, 7, tarih 19 Temmuz Toplam kazanma sayısı en çok olan at 2 numaralı at.
Koşu numarası 2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 2 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 3 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 2 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 2 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 4 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 3 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 3 numaralı at ve 4 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 1 numaralı at yazabilirsiniz.
Şehir Ankara.
Koşu numarası
8. Tarih 19 Temmuz Toplam kazanma sayısı en çok olan at 6 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 6 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 6 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 1 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 3 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 4 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 1 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 3 numaralı at, 1 numaralı at ve 2 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara.
Koşu numarası
9. Tarih 19 Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 3 numaralı at ve 1 numaralı at.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 8 numaralı at yazabilirsiniz.